Hoş geldin Ayşe, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim.
Ben izleyicilerimize de kısaca hatırlatmak istiyorum. Ayşe biliyorsunuz evliyken 65 yaşındaki Ayhan'la birlikte oluyor. Eşi de bunu öğrenince hem ayrılıyor hem de çocuğu göstermiyor.
Evet.
Değil mi?
Evet abla.
Eşin 38 yaşındaydı. Ayhan Bey 65 yaşındaydı ve sen dedin ki Ayhan'a çok aşığım.
Evet. Aynen.
Hala öyle misin?
Aynen. Öyleyim.
Böyle hep gece her dakika Ayhan'ı mı düşünüyorsun?
Evet.
Ayhan'la, evet, Ayhan'la biz çok konuşuyoruz. Kızlarıyla konuşuyoruz. Ayhan Bey'le konuşuyoruz. Ve Ayhan diyor ki benden vazgeçsin artık Ayşe.
Ha.
Hı mı? Ne diyorsun Ayşe?
Yani bilmiyorum, kafam karışık.
Ne, kafan mı karıştı?
Evet.
Yani sen Ayhan'ın seni isteyeceğini mi düşünüyorsun?
Evet.
Aslında seviyor mu seni Ayhan?
Evet.
Peki seven insan Ayhan'ın yaptığı şeyleri yapar mı?
Ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum.
Seslenmek ister misin?
Evet.
Ne diyeceksin söyle bakalım.
Hala onu çok seviyorum. İnadından vazgeçsin.
Baban da diyor ki benim kızım dönsün, ben kızımla birlikte güzel güzel yaşarım. Bakarım da ona. Ne diyorsun?
Hayır.
Baban ama çok iyi bir insan, sana çok düşkün ve seninle birlikte gerçekten hani böyle güzel yeni baştan bir hayat kurmak istiyor. Senin için de iyi olmaz mı Ayşe?
Olur da.
Olursa niye gitmiyorsun?
Yani ya babamın yüzüne bakamam Esra Hanım ya.
Neden bakamazsın babanın yüzüne?
Bu durumlar, yaşadığım durumlar. Ya bakamam ben ya.
Şimdi Ayşe, sen diyorsun ki ben Ayhan'a aşığım aşığım. Değil mi? Çok istiyorsun Ayhan'ı. Ama birazcık da bir yerinde durmuyorsun. Sen Yılmaz'a mesajlar atmışsın, bizim Yılmaz'a.
Nasıl ya? Allah Allah. Ne ya?
Hı? Yılmaz Bey. Ne oldu?
Yani beni az çok tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Ben
Gel gel Yılmaz Bey gel. Ne oldu?
ya Esra abla, ben Ayşe abla diyorum. Çünkü benden yaşça büyük zaten kendisi.
Hı hı.
Biz programa katıldığı ilk günden bu yana farklı bakışları olduğunu, Hissettim. Görüyordum zaten.
Sana farklı bakışları var.
Farklı bakıyordu.
O ama hep diyor ki başka adamlar ona kötü kötü bakıyor diyordu.
Yok, öyle bir şey değil. Benim burada arkadaşlarım da var. Onlar da buna şahittir. Ben program arkasında öncesinde hiçbir şekilde buraya gelen mağdurlarla muhatap olmuyoruz.
Şimdi sen bunu anlatırken Ayşe sen Yılmaz'a farklı bakışın var mı? Doğruyu söyleyeceksin ama.
Hayır, hayır, hayır.
Yani Yılmaz'la aranda bir...
Yani ben önceden de tanıyordum ekranlarda filan.
Nasıl tanıyordun?
Ben ünlü birisi değilim ki beni tanıyamazsınız Ayşe ablacığım.
Ya, programlarda filan görüyordum seni.
Şimdi onu görmesi başka bir şey.
Ama bak beğenerek bakıyorsun.
Hayır ya,
Ha?
Ama ben ispatlı bir şekilde geldim yalnız.
estağfurullah, hayır.
Altı boş konuşmam Esra abla.
Tamam. Mesaj attı mı sana Ayşe?
Mesajlar attı. Ben bunları
Attın mı Ayşe mesaj?
şöyle bakabilirsin.
Attım, niye yalan söyleyeyim ki?
Ne attın? Ne attın?
Esra abla okuyun şöyle.
Ben ne attın?
Orada yazıyor Esra Hanım.
Ayşe önce sen söyle, ne attın?
Bu dedi ki sen benden hoşlanıyor musun dedi. Doğru söyle.
Yok öyle bir şey dememiş.
Yok Esra abla, onun öncesi de var. Ben evli bir kız çocuğu olan bir babayım. Öncelikle onu söyleyeyim.
Saygı duyuyorum.
Eşimi de çok seviyorum. Ayşe abla diyorum, özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Daha öncesinde attığı mesajları da zaten sildim. Kendisi beni takibe almış. Ben de geri dönüş yaptım.
Sizi ekrandan gördüm, tanıyorum, sizi hayranınızım, yakışıklısın. Sen çok iyi kalpli bir insansın. Nereden biliyorsun iyi kalpli olduğunu?
Belli zaten yüzün.
Sen çok hoş bir çocuksun. Neden böyle dedin?
Valla bilmiyorum yani. O, moralim bozuktu o anda.
Moralin bozuk olunca böyle şey mi yapıyorsun başkalarına? Bu normal mi?
Hayır.
Beni nereden buldunuz? Neden takibe aldınız demiş Yılmaz. Sen de yakışıklı olduğun için sen çok iyi kalpli bir insansın demişsin.
Evet dedim.
Niye dedin? Sen Ayhan'ı sevmiyor musun?
Tamam, Ayhan'ı seviyorum.
Yılmaz.
Hı?
Yılmaz peki?
Hayır, sevmiyorum.
Niye yakışıklısın, hoş çocuksun diyorsun? Mesaj atmaz. Bir kere zaten ben niye kızıyorum biliyor musun? Bir kadın da kendi böyle, sen niye yazıyorsun bir erkeğe? Ha?
Niye yazdığımı bilmiyorum Esra Hanım. Kafam karıştı.
Kafanı karıştıran Yılmaz mı? Yılmaz'a da bakmaktan alakoy, bana bakmıyor, Yılmaz'a bakıyor.
Hayır, hayır. Yılmaz'a bakmıyorum.
Hı?
Hayır, Yılmaz'a bakmıyorum ki.
Ne hissettin sen Yılmaz?
Esra abla ben çok kötü hissettim. Çünkü biz geldiği günden bu yana sürekli sizinle beraber yaşadığı hayatın ne kadar zor ve kullanıldığını gördük. Buna şahit olduk. Ben akşam tekrar dün akşam yazdığında ekibe de bildirdim ben bunu. Çünkü ben gizli saklı bir iş yapan bir insan değilim.
Tedirgin oldun sen de.
Çok tedirgin oldum ve bunu eşimle de paylaştım. Eşimle beraber mesajı yazdık, yani cevap verdik.
Hı hı.
Ben öyle bir insan değilim.
Biz aslında şu noktadayız. Eğer sen kötü niyetli biri olsaydın, ona duygularına cevap verseydin, gel deseydin,
Evet. Kesinlikle o dakikada gelirdi.
Gelmezdim. Hayır, hayır gelmezdim.
Gelirdiniz. Ayşe ablacığım gelirdin.
Hayır gelmezdim.
gelirdi diyorsun.
Gelirdin.
Hayır, hayır gelmezdim.
Gelirdin.
Hayır.
Çok hoş, yakışıklısın diyen biri gelebilir.
Hayır gelmezdim.
Peki sen gerçekten Yılmaz'ı beğendiğin için mi bu mesajı attın?
Hayır.
Ne için attın?
Yani
Hı?
niye attığımı bilmiyorum ya. Vallahi kafam karıştı Esra Hanım.
Kafan karıştı. Yanlışlıkla Yılmaz'a mesaj attın.
Evet.
Peki Yılmaz bak diyor ki ben neden sana göstermeye çalışıyorum biliyor musun? Yılmaz diyor ki ben kötü niyetli biri olsaydım onunla çağırırdım, kötü niyetim için kullanabilirdim.
Ben de gitmezdim çağırdığında.
Gitmezdin.
Dersimi aldım çünkü.
Yok.
Ama Ayhan'ın peşine takıldın gittin 65 yaşındaki adamın. Çocuğunu bıraktın.
Evet. Çocuğumu bıraktım, evet var.
Evin içine aldın. Siz ne düşünüyorsunuz Yılmaz'a mesaj atmasına? Ayşe Hanım.
Çok yanlış buluyorum. Dediği gibi çağırsaydı giderdi de. Sen buraya gelip Ayhan'ı seviyorum deyip de bir başkasına nasıl mesaj atıyorsun?
Hayır, niye gideyim ablacığım?
Şaşkınlıklar içindeyim bir. İkincisi buraya geliyorsun Ayhan Ayhan. Git çocuğunun kapısının önünde yat, çocuğunu al. Burada oyalanacağına.
Gerekirse onu da yapacağım.
Baban çağırıyor, gitmiyorsun. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne diyorsun Ayşe? Cevap ver.
Yani Ayhan beni istemiyorsa giderim işime çalışırım. Aa, o peşimden o koşacak. Gider ayaklarım için.
Ayhan senin peşinden mi koşacağını düşünüyorsun?
Evet.
Neden?
Ben çalışırım, gider Kayseri'de bir iş bulurum aslanlar gibi ayakta çalışırım. Ben istemeyeni bu saatte ben de istemiyorum.
Ya söyle bir tane de bir şey. De.
Ayhan beni istemiyorsan ben de seni istemiyorum. Tamam, net.
Hah. Evet.
Tamam mı?
Kimse zaten onu istemeyen bir erkeğin peşinde hele kadın gez dolaşmasını istemiyorsan defol git diyeceksin ya.
Aynen.
Sana mı kaldı dünyada tek, yani inan hiç erkeksiz kal bundan iyi.
Aynen.
Böyle seni istemeyenin peşinde dolaşmak. Yani Vesile Hanım.
Ben Ayşe Hanım'a şunu sormak istiyorum.
Yılmaz Bey siz de oturabilirsiniz.
Esra Hanım, acaba yakışıklı bulduğu her erkeğe mesaj atıyor mu?
Heh.
Atar mı veya?
Hayır.
Bakıyor mu ya da?
Hayır.
İnşallah.
Yani zaten yakışıklı olduğunu atacak olsa ayağına atma. Yani ayağında yaşlı sonuçta bir hani şey yapacak bir durum yok. Bir izleyicimiz varmış hattımızda isimsiz. Buyurun alo.
Alo.
Merhaba, Ayşe'yi tanıyormuşsunuz galiba.
Evet, çok iyi tanıyorum. Çok yakından tanıyorum Ayşe'yi.
Ne söylemek istersiniz?
Bu Ayşe çok yalan söylüyor.
Ne?
Bir de bu Kayseri'de Hunak Mahallesi diye bir yer var.
Evet. Evet.
Sesim geliyor mu?
Duyuluyor evet.
Tabii, Hunak Mahallesi diye bir yer var. Orada çay ocağında hem çalışıyor hem de yani yaşlı adamlarla hep beraber oluyormuş.
Adamlarla mı birlikte oluyor çay ocağında?
Evet.
Kimsiniz kardeşim? Komşu
Ayşe çok yalan söylüyor.
Ben ne? Ben kimle beraber olmuşum?
Evet.
Kanıt delil var mı?
Var.
Var mı?
Yalan söylüyorsun da o yüzden. Hep yani bu senin şeylerin hep kanıt var mı?
Neyi yalan söylemişim?
İspatla.
Söyle. Söyle.
He?
Sen eski kocamın komşususun. Bu kadar basit artık ya.
Kimin komşusu?
Serkan'ın komşususun. Yapma.
Hayır, ben Serkan'ı Merkan'ı tanımıyorum. Sen çay ocağında hep
Da pes artık, iftira atmayın ya namusum artık
kendini orada rezil ediyorsun.
Bu ne?
ya.
Seni binadan bile kovdular binadan.
Murat kim? Murat. Binadan bir dakika, tamam bina şeye geleceğim. Bu ne zaman olan bir olaydan bahsediyorsunuz? Ne zaman böyle şeyler yapmış?
Yazın hanımefendi.
Yazın, bu yaz.
Evet, bu yaz.
Siz birinin ismini vermişsiniz Murat diye.
Evet, bir de Murat diye bir oğlanın yanında kalıyordu.
Aa,
Ya yalan
O oğlan herhalde şu
Murat kim?
söylüyorlar abi.
anda cezaevinde.
Tanımıyorum ablacığım ya.
Murat kim? Murat yani nereden biliyorsunuz Murat'ın yanında kaldığını?
Onun yanında kalıyordu bir şeyde, bu Kayseri'de Esenyurt tarafında.
Sen Kayseri'de Murat denen birinin yanında tanıdın. Peki çay ocağında çalıştın mı sen Ayşe?
Hayır.
Yalan söylemesin, çalıştı.
Ya yürü git ablacığım, tanımıyorum etmiyorum ya.
Ha. Çay ocağında çalıştın, yaşlı bir adamdan gidip geliyordun. Yalan söyleme, Esenyurt mahallesinde bir yerde kalıyordun.
Esenyurt?
Acaba o yaşlı adam Ayhan mıydı?
Bilmiyorum Ayhan'ın olup olmadığını.
Evet Ayhan'la görmüştür büyük ihtimalle de ben çalışmıyordum.
Yalan söyleme.
Ya Murat'ı da böyle tanımıyorum.
Şu anda orası senin yüzünden, o çay ocağı
Murat kimse artık.
Murat'ı başka biri daha söylemiş.
senin yüzünden mühürlendi. Orada senin yüzünden adam bıçaklandı.
Kim?
Hanımefendi.
Ne oldu? Senin yüzünden ne oldu dediniz?
Onun yüzünden adam bıçakladılar orada.
Adam bıçakladılar.
Murat denen şahıs.
Neden?
Aa diyeceğim.
Bilmiyorum artık neden olduğunu. Ayşe daha iyi bilir.
Ya ablacığım tanımıyorum, sen kimsin ya?
Her şeyde yalan söylüyor Ayşe. Oraya çıkmış yalan söylüyor. Herkes doğru, herkes yalan, sen doğrusun Ayşe.
Pardon şunu soracağım. Ayşe şimdi bilmiyorum diyor da siz bana o bıçaklanma olayını anlatır mısınız? Niye Ayşe'nin yüzünden biri bıçaklanıyor?
Bir adamı bıçaklamışlar. Bilmiyorum neden olduğunu.
Ama Ayşe'nin yüzünden niye?
Sadece duydum ben.
Ayşe'nin yüzünden niye?
Benimle ne alaka ya?
Nasıl Ayşe ile alakalı olduğunu düşündünüz?
Efendim? Bu Murat'la beraber oluyordu önce.
Nasıl?
O kaldığı evde, Esenyurt tarafında bir evde kalıyordu.
Peki bir dakika.
Esenyurt mu, saçmalamayın.
Ayşe Hanım bir dakika, bir soru soracağım. Siz bu Ayşe Hanım'ı tanımıyorsanız niye bu kadar hayatıyla çok yakından ilgilisiniz? Yani komşusu falan değilseniz. Ne, bu Ayşe ile yakınlığınız nedir sizin? Komşusu musunuz?
Ayşe'yi ben çok yakından tanıyorum.
Kimsiniz? Ne kadar yakınsınız?
İsmini vermek istemiyorum.
Ya şimdi bakın mantıklı gelmiyor.
Nereden tanıdığınızı söyleyin.
Nereden tanıyorsunuz?
Bunu ben birkaç sefer çay ocağında gördüm.
O kadar mı yakınlık?
Çay ocağında gördüm.
Ayşe.
Birkaç sefer.
Her gün çay ocağında mıydınız siz? Her gün çay ocağında mı yatıp kalkıyorsunuz?
Efendim?
Yani bu kadar ayrıntıya vakıf olmak için her gün çay ocağında sizin de bulunuyor olmanız lazım.
Ben bulunmuyorum avukat bey.
Aa, bulunmuyorsanız niye iftira atıyorsunuz ama ya?
Bulunmuyorsan nasıl anlatıyorsun bu ayrıntıyı?
İftira atmıyorum ben.
İftira atıyorsun, resmen iftira atıyorsun ya.
Peki hanımefendi bir sorar mısınız? Hayati kimmiş?
Namusuma resmen iftira atıyorsun. Pes artık ya.
Şimdi bakın.
Peki. Bu
Hayati kimmiş bir sorar mısınız?
Hayati kim?
Hayati mi?
Evet.
Onu da tanımıyorum ben.
Ya tanımıyorum abla. Kimse kim vallahi tanımıyorum.
Allah belanı vermesin senin, değil mi?
Artık yeter ya. Sen kimsin kardeşim?
Tanımıyorum diyor bir de Hayati. Hayati'yi tanımıyorum şimdi.
Kim Hayati? Söyleyin siz.
Yalan.
Tamam, siz söyleyin kim Hayati? Hanımefendi. Ha. Televizyonun sesini kısıp telefonla konuşun. Oradan beni cevaplamayın. Hayati kim? Siz anlatır mısınız?
Hayati kim? Hayati bunu evine getirmişti.
Evine getirmişti.
Esenyurt Mahallesi'nde.
Esenyurt'u da bilmem. Hayati Bey'i de bilmem. Benim namusuma iftira atamazsın.
Şimdi bir dakika. Ayşe Hanım, ben sormak zorundayım.
Yeter.
Şimdi Hayati bakın bir dakika, sadece Ayşe'yi değil.
Senin namusuna kimse iftira atmıyor.
Anlattığınız ayrıntıdan bıçaklanan kişiyi tanıyor olmanız lazım. Anlattığınız ayrıntıdan çay ocağını gözlemlemiş ve orada erkeklerle düşüp kalktığını görmeniz lazım. Hayati'nin evine getirdiğini de biliyorsunuz, Hayati'yi de tanıyor olmanız lazım. O zaman Ayşe ile birlikte çalışıyorsunuz.
Ben Ayşe'yle ben kendimi Ayşe'nin yerine koyamam ki.
Tamam da nasıl bu kadar ayrıntıya vakıfsın? Şimdi ben tanımadığım Hayati'yi, Hayati'nin evine geldi bu diye anlatamam ki.
Ayşe'nin orada anlattıklarının hepsi yalan, yalan.
Peki Hayati'yi siz nereden
Sen yalan söylüyorsun.
Nereden tanıyorsunuz?
tanıyorsunuz? Yani birazcık bir anlatın.
Tabii. Bu kadar.
Mehtap Hanım. Şimdi başka biri hattımızda. Mehtap Hanım.
Efendim buyurun.
Buyurun, ne söylemek istiyorsunuz?
Ben Ayşe'nin karşı komşusuyum.
Evet.
Evet.
Ayşe çok yalan konuşuyor. Ayşe çok saf, temiz bir insandı.
Evet.
Ta ki bu Ayhan'a takılana kadar.
Peki neleri yalan söylüyor?
Mesela diyor ki ben eşimle hiç görüşmedim diyor. Yalan söylüyor. Eşiyle son zamana kadar hep görüştü.
Nerede görüşmüşsün?
Otel parasını da eşi ödedi. Ayşe lütfen yalan konuşma. Bak ekstralarını da biliyor.
Ya, hangi otel parasını? Hangi otel parasını ödedi?
Ayşe otelde kaldığı müddetçe eşi Serkan ödedi otel parasını.
Hı hı. Kalacak yeri olmadığı için.
Çocuğunu
Çocuğunu götürdü gösterdi. Bu Celal amca mesela 2 kere götürdü, kendi gösterdi.
Pes bu kadar da yalan söylemeyin.
Şimdi Mehtap Hanım şöyle bir şey var biliyorsunuz, Ayşe yani otelde kalıyorsa o zaman otelde de Ayhan Bey ile birlikte oluyordu. Gidip o parayla Ayhan Bey ile mi birlikte oluyor?
Aynen kocasının parasıyla Ayhan'la
Ya saçmalama
Hayda.
beraber oluyordu.
ya. Ya saçmalama ya.
Ayşe,
Artık Mehtap abla saçmalama sen de mi ya?
bak kuzum, hangi bir gün ben sana kötü öğüt verdim? Her zaman dedim ki Ayşe iyi ol, Ayşe şöyle ol. Sen Serkan'la kaza yapıp arabayı perte çıkartmadınız mı?
Serkan'ın arabasında benim ne işim var? Tamam beni Serkan evden kovdu.
Ayşe senin elbiselerin...
Ondan belli görmedim Mehtap abla yapma ya.
Ayşe, gördün Ayşe, gördün Ayşe. Arabadan elbiselerin çıktı Ayşe.
Çocuğu gördü mü Mehtap Hanım? Çocuğunu gördü mü?
Gördü,
Görmedim Mehtap abla ya.
eşi görüntülü arıyor, gösteriyordu. Kayınvalidesi görüntülü arıyor, gösteriyordu. Yanına götürüyorlardı.
Peki çocukla ilgilenmedi mi sonrasında?
Hatta
Neden çocukla görüşmedim diyor?
Pes bu kadar ya pes.
yalan söylüyor. Eş çocuğunu hiç görmediyse ayda 2 kere gördü.
Gördü. Niye görmedim diyorsun Ayşe?
Ablacığım görsem benim çocuğumla benim resmim olurdu ya.
Ayşe çok yalan söylüyor. Ayşe'de şöyle bir şey var.
Pes artık Mehtap abla ya.
Ayşe'de şöyle bir şey var. 10 yaşındaki çocuk da Ayşe'ye şöyle dönse baksa, bu çocuk bana baktı, bana aşık.
Ha.
Herkes benimle ilgileniyor. Ayşe'de o var. Ayşe kuruyor. Ayşe yoksa çok saf temiz biri.
Şimdi yani herkesin ona aşık olduğunu mu düşünüyor?
Aynen öyle.
Şimdi bir
Hayır.
Ayşe kafasında kuruyor.
tane Murat'la da ilgili bir bilgimiz gelecek ama kısa bir aramız var. Aradan sonra devam edeceğiz. Şimdi yayınımıza bağlananlardan ricam, eğer bir şeyde iddialarda bulunuyorsanız hem birazcık bu iddianın detayını vermeniz lazım. Çünkü çamur at ya da kötü şeyler söyle arkasını dolduramayınca olmuyor. Yani gerçekten neyi gördüğünüzü, nerede gördüğünüzü, nereden tanıdığınızı söylemeniz lazım. Hattımızda mı hala Mehtap Hanım? Mehtap Hanım, siz Ayşe'nin Ayhan'la o dönem birlikte olduğunu biliyor muydunuz, görüyor muydunuz?
Efendim?
Karşı komşusunuz ya.
Yok, yok, yok. Ben hiç görmedim. O intihar ettiğinde ben gördüm.
Neyi gördünüz? Kendine zarar verdiğini mi?
Aynen. Biz çağırdık ambulansı falan. Zaten biz gönderdik hastaneye.
Hı hı.
O gün işte polisler geldiğinde öğrendik biz. Ayşe işte bana Ayhan tecavüz etti demiş. Biz Ayhan olduğunu bilmiyorduk.
Hı hı.
Ayhan olduğunu sonradan işte Celal amcaya anlattı. Kocasına anlattı. Ben kocasının ablasıyla samimi arkadaşım.
Kocasının ablasıyla samimi arkadaşsınız. Peki Ayşe burada demişti ki Celal Bey ona aşıkmış ve onu sevdiğini söylemiş.
Hayır. Hayır, hiç aslı yok.
Pes Mehtap abla yanında değildin. Gözünü seveyim yapma ya.
Ayşe'cim, kuzum bak ben bu mahalleye taşındığımda 8 yaşındaydım. Niye bu adam özellikle sana taktı? Biz de varız, bizden büyük kadınlar da var.
Çünkü niye biliyor musun?
Niye?
Ben saf olduğum için. Anladın mı?
Ha, Ayşe kalktığında herifin altında sevgiliyi nerede buldun kuzum? Allah'ını seversen sus. Bak Ayşe, <clears throat> Ayşe ben seni aradım.
Tamam, o hatayı yaptım bak, kabul ediyorum bak. Hatalıyım onda.
Bak beni dinle. Ayşe ben seni aradım. Ne yapıyorsun Ayşe, nerelerdesin diye, değil mi?
Evet.
Parkta sallanıyordum. Neredesin kız dedim. Parkta sallanıyorum. Kiralık ev arıyorum dedi. Otelde kalıyorum dedim. Ondan sonra bir daha aradım. Patronum bana Hacılar'da ev tuttu, orada kalıyorum dedim.
Nerede?
Hacılar'da.
Patronum ev tuttu demişsin. Patronun kimdi?
Ya yok Mehtap abla ya.
Ayşe, Hunat'ta öyle dedin Ayşe.
Orayı öyle demedim.
Kız patronun sana niye ev tuttu dedim.
Hayır hayır.
Çalışıyorum onun için tuttu dedin. Çay ocağında çalışıyordun.
Ne dedim?
Bak Ayşe,
Çay ocağında
Aa bir dakika, Mehtap da
kadınların.
çalışmıyorum ya.
çay ocağında çalıştığını söylüyor.
Hayır çalışmıyorum ablacığım ya.
E niye herkes yalan mı söylüyor böyle?
Hayır hayır. Hunat'ta bir tane çay ocağında çalışıyormuş.
Ne? Adı ne?
Ben adını bilmem. Sen dedin bana. Çay ocağında çalışıyorum dedin.
Adın ne bilecek kadın adını?
Hatta ben sana kızdım ki Ayşe senin çay ocağında ne işin var kadın halinle demedim mi?
Ayşe sana bir soru soracağım, doğruyu söyle. Murat kim? Doğru söyle bak.
Murat'ı tanımıyorum ablacığım.
Murat diye bir sevgilin olmuş.
Hayır ablacığım.
Ayhan'dan sonra Murat'la olmuşsun.
Hayır, hayır.
Doğru söyle.
Vallahi hayır.
Ablacığım bu çok yalan söylüyor. Bir ikincisi bir yerde bulaşıkçılık yapıyorum dedi. Şimdi hatırlamıyorum. Ya lokanta dedi.
Bulaşıkçılık yaptın mı?
Evet yaptım.
Ha
Yapmış.
Yaptım.
orada dedi garsonun biri dedi bana dedi ilacıma dedi aman çayıma dedi uyuşturucu katmış dedi.
Hayır pes artık Mehtap abla ya.
Mehtap abla niye yalan söylesin ki?
Bak görümcen de duydu.
Peki ne yapmış?
Bunu görümcen de duydu.
Uyuşturucu katmış. Ne olmuş sonra?
Aynen.
Evet ne oldu?
Sabahlara kadar dedi, sabahlara kadar dedi sokaklarda gezdim dedi. Ayhan bana kızdı hatta dedi sen niye geziyorsun sabahlara kadar dedi. Ona söyleyemedim Mehtap abla dedi. Bak eşiyle görüşüyordu ablacığım bu.
Kimle görüşüyordu?
Hayır.
Eşiyle görüşüyordu.
Eşimle mi?
Eşiyle görüşüyordu.
Evet, Serkan'la görüşüyordu. Ben kaç kere aradım kız Serkan'la niye görüşüyorsun dediğimde bunun ablacığım çok affedersiniz bana dediği laf ne biliyor musun? Hey abla görüştük ama beraber olmuyor.
Görüştük ama beraber o ne be, bir de kocasıyla mı beraber olmak istiyor?
Ne demek bu? Ya işte
Hayır ya pes Mehtap abla ya.
Ayşe yalan konuşma, kimseye de iftira atma.
İftira atmıyorum. Siz bana atmayın lütfen.
Atıyor Ayşe. Ayşe senin huyun çok pis.
Lütfen rica ederim.
Yanından gencecik bir oğlan da geçse, çocuk da geçse senin için fark etmiyor. Gözlerinin içine bakıyorsun Ayşe.
Affedersin. Ben Artık ya. Pes artık.
Ayşe, Ayşe sen çok
Öyle söyleme kötü sözler.
Pes artık ya.
affedersin. O bana aşık, bu bana aşık.
Tövbe. Neyse.
55-60 yaşındaki adamlarla işin ne? Sen azıcık kendini bilseydin.
Ben duymadığım için tekrarlattım yani.
He, senin o adamları da geçtik, yazık oradaki gencecik oğlana niye yazıyorsun sen?
Yılmaz Bey'e de yazmış. Yakışıklısın, hoşsun diye.
Ayşe'nin telefon elinden hiç düşmezdi zaten.
Hep başkalarına mı yazıyordu?
Gördün mü? Gördün mü?
Kız telefon elinden hiç düşmezdi ki seni. Neyi göreceğiz Ayşe? İş bilmezdin, aş bilmezdin, temizlik yoktu.
Yani siz diyorsunuz ki Mehtap Hanım
Efendim, efendim.
He.
diyorsunuz ki yoldan geçen erkeklere çok fazla bakıyordu gözlerinin içine, öyle mi?
Aynen öyle, aynen öyle ablacığım, aynen öyle.
Ya yürü git ben.
Mesela okula gidiyorduk, geliyorduk.
Evet.
Mesela bak ben 40 yaşındayım.
Evet.
Ben 40 senedir o mahalledeyim, 20 senedir o mahallede gelinim. Ben çocuklarımı okula götürüp getirirken daha ben bir kimsenin bana dönüp baktığını görmedim. Ama Ayşe görümcesini kızını okula götürsün gelsin. Bugün bir tane araba arkamdan geldi. Ayşe herkes yalancı, bir sen doğrusun Ayşe.
Artık ya.
Yani
Benim senden çıkarım ne Ayşe?
hep peşime birileri mi takılıyordu diyor.
Aynen, herkes Ayşe'ye bakıyordu. Ayşe de o bir saplantı.
Ay.
Kendini vazgeçilmez sanıyor ama yanlış yolda.
Peki Mehtap Hanım, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ayşe, acaba sen insanları farklı algılıyorsun.
Kolay gelsin.
Ya sence, bir dakika bak, doğru cevap vereceksin ama. Çok insanlar sana asılıyor mu?
Hayır.
E niye bu hepsi sana seni seviyorum diyor?
Kim? Kimse demedi.
Celal
O zaten başta.
o zaten demiş, Ayhan demiş. Yılmaz Bey seni beğeniyor muydu?
Hayır.
Bak. Niye ona yazdın o zaman?
Ya moralim bozuldu ya.
E moralimiz bozulunca başkasına mı yazacağız?
Onda moralim bozuldu.
<laughs> Yani bak şimdi gerçekten bir şey de demek istemiyorum. Bir insan kendi başına mutlu olamazsa hep böyle başkalarıyla ilişki yaşayarak mutluluk aramaya çalışır. Bu da insanı yanlışa sürükler. Murat'ı da bana düşün. Bugün bence sen çok iyi biliyorsun o Murat kim?
Hayır, Murat'ı tanımıyorum.
Onu bir hatırla, söyle. Bak çok yakın birisi senin Murat'la ilişki yaşadığını söyledi ve bunu söyleyen tek bir kişi değil.
Kim?
Bir düşün bakalım Murat kimmiş?
Ya Murat'ı tanımıyorum.